Evet, bugün bu lanet olası babaannenin kıçını tokatlayacağım. Bu sefer bitirmeye oyun. Ananı şimdi. Oyunda gerçekten ciddi oynayacağım. Bu sefer bitirmeye oynayacağım. Difficulty normal. Başlıyorum. Hello my friend. Ve bu oyun sensitivity'sini ama. Şimdi arabayla kaçacağım. Masumca kapımı açtım. Ananı sikeyim ama daha ilk baştayız. Saklanacak yer de yok ki burada. Ananı avradını sik. Ha siktir, her şeyi devirdik ya. Nerede? Tamam, burada değil. Ya ananı sikeyim senin ben kadın, ananı avradını sikeyim. <laughs> Hiçbir şey yok. Görmedin ki. Görmedin. Görmedin. Ne yapıyorsun lan? Şimdi araba için bize ne lazım? Ya gider misin artık? Shut the fuck up. Şimdi sakince çıktık yatağın altından. Bu ne? Ses çıkarmıyor. Bakma bana. Ya amına kodumun çocuğu. Siktir git. Burada değil, hiç hiçbir şey yok burada, git. Şimdi gittiğine göre. What the fuck? Bu ne lan? Annesini asmış. Aha. Bir şey buldum. Oh. Nerede? Ananı s**. Bir şey devirdim. Tamam. Gitti. Orada bataryayı gördüm. Ben şimdi aldığım bütün eşyaları bir yere toplayacağım. La gitsene. Ha, Allah Allah, hala bakıyor ya. <laughs> Anana. Ananı sikeyim. Görecek gibi. Aa yapma. <laughs> Yeah. Tamam, burada değil. Şimdi. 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 Ananı s- Ya oğlum çık, gidemiyorum. Tamam. Şimdi buraya girdim mi? Tamam. Bunu buraya attık. Buraları açacağım. Ne var? Bu ne? Spark plug. Bu arabada kullanılıyor herhalde. Arabada kullanılıyor. Burada shotgun var. Ben bu shotgun'ı yapacağım. Babaannenin de fena şeyler yapacağım babaanneye. Aha bu ne? Wheel crank. Tamam, bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bekle, hepsini bir yere koymam lazım. Hepsini bir yerde toplamam lazım benim. <laughs> Aa! Arkasından kaçacaktım. Nasıl gördü amına koyayım? Arkasında göz mü var bu çocuğun ya? Nereden gelecek bu? Aşağıdan mı gelecek, üstten mi gelecek? Hayatımın kumarını oynuyorum şu anda. Anan. Aa! Nerede? Aa! Daha fazla araba eşyası bulacağım. Little shit. Neredesin? Seni gidiş şerefsiz küçük sürtü. Orada yukarı çıkıyor. Buradan dolanacağım. Buranın aşağısında daha bir şeyler vardı değil mi? Ben buraya geleceğim. Buraları açtım. O karı orada. Lazım. Ananı s**. Bura nere? Buralar nere oğlum? Nerelere geldim ben? O ses ne lan öyle? Sen kimsin birader? Orospu. Babaanne. Anlaşabiliriz. Amına kodum. Son gün az siktir ya. Ya. Umutlarım tükendi, ben bitiremeyeceğim bu oyunu çünkü. Ne? Aynı yerden çıkacağına varsayarsak. Varsaymayacağım onu. Hatta öyle varsayacağım. Nerede lan bu? Nerede lan?
To say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps calling by.
Anasını sikeyim ya. Ya gideceğim mi karı artık? <sighs> Kapan koydu bir de oraya. Çık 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 şu kapıdan. Çık şu kapıdan. Gidiyor. O kapıdan çıkmadı ama gidiyor. Ve gitmeye devam et. Küçük sürtük diyeceğim. Burada ne var? Allah kahretsin. Burada hiçbir bok yok. Burada ne var? Burada hiçbir bok yok. Burada... Aa, yenge. <laughs> Görme beni amcık. Yok kimse burada. Yok yok. Ya gitsene bunak. Amına koydum, cadı gibi elleri var zaten. Git. Ananın amı. O olmayan ölü bir şeye astı. <laughs> Bir daha annene laf etmeyeceğim. Bir daha annene laf etmeyeceğim. Özür dilerim. Özür dilerim. Sen öylesin sen küçük sürtük. Nereye gittim hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, dışarı çıkacağım. Dışarı çıkacağım. <laughs> Bura nereye gidiyor? Ne oluyor lan? Biri kapıyı zorluyor.
Ananı s- Aha. Gaz şeyi. Tamam, bunu alırım, buraya atarım. <laughs> Nereye geldi bu? Bu tipini kereni siktiğimin dışarıda olma ihtimali şu anda yüzde kaç? Tamam, burada hiçbir şey yok. Ananı avradını sikeyim. Tamam abi, ben gidiyorum. Buradan şöyle yukarı çıkacağım. O onu oyaladı orada. Şimdi gideceğim. Bunu tamam. Zorluyor, bir kapıyı zorluyor. Orospu çocuk. Kapının koyduğu yere bak. Babaanne yanlış yerde arıyorum beni. Nereden dolduracağım? Ananı s**. <laughs> Babaanne yapma. Geldi, buraya geldi. Sürt. Buraya mı geliyor?
I see you.
Shut the fuck up you little piece of shit. Ha, bunu buraya attım. Şöyle şuraya saklandım. O gaz şeyinin oraya giderken ben de buradan tırmanacağım ve gideceğim. Hadi. Hadi, var mı? Daha iyi planı olan varsa söylesin. Gelişe bak, deccal gibi amına koyayım. Ya nereden gördün? Nerede? Çok yakında ama. Hoo! Hoo! Nereye gidiyorsun lan? Ben orada değilim ki. Abi. E ben gidiyorum ki. Bu müzik niye hala gitmiyor? Bu hala beni kovalıyor şu anda. Tamam, müzik bittiğine göre. De. Ne gülüyorsun lan? Neredesin sen? Okey abi. Benim bir şeyler bulmam lazım. Ya amına kodumun çocuğu. Kitap okuyacağım ben, git. Sikecek beni, sikecek beni, sikecek. Bu ne lan, kan gelmiş yatağıma. Beni sikecek, beni sikecek, beni sikecek, beni sikecek. I see you little sh- Hmm, burada değilsin. Bir şey devirmeyeyim. Buraya koyuyorduk aynen. Aa, aa, aa!
Geliyor mu lan o buraya? O buna da gelmesin bir zahmet. Karı! Annen öldü. Nerede lan bu? Ya bir amına. Git. Gittim ben. Bu kadın salak, yemin ediyorum gerizekalı ya. Tabii ki de babaanne. Ha, görüyorum orada. Buraya gelmiyor değil mi o? Tamam. Şimdi aşağı insin. Ben onu şurada bir görmem lazım. Orada şurada bir görmem lazım ben onu. Tamam babaanne. Babaanne. Babaanne götünü s- Aa! Ananı sik. Geliyor. Geliyor. Ee, nereye gideceğim? Tamam, gene aynı yer, gene aynı yer. Ee, bura nere? Ben niye buraya geldim? Gözlerim kararıyor. Oğlum ben niye buraya geldim ve burası neresi? Annenin amındayım, tamam mı? Aa. Merhaba. Tamam, cevabımı aldım. Ben onun ayak sesini mi duyuyorum? Ananı sik. Oğlum bu hala kapıyı zorluyor oradaki. Nereye açtın lan sen? Little piece of shit. Nerede bu küçük bok? Çok iyi ilerliyorum. Burada olmasın lütfen. Ben burada değil. Tamam. <laughs> Niye atlayamıyorum? Tamam. Şimdi beni görmemişken burada rahat rahat keşif yapabilirim. Buraları açamıyorum. Burada bir şey var. Bunu almam lazım. Ee, o kapan mapan koymuş buralara. Benlik işler değil. Gülüşünde bile hayır yok ki bu kadın. Mutfağa girmem lazım. Annen, annen, annen. Gelemiyor. Bug'a girdi kadın. Girmemiş. Tabii ki babaanne. Hadi saklambaç oynayalım. Amına kodum. <laughs> Ay kapanla bastın, ölsene. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Ya yolumu kapattım anasını s**.